Bu sefer e, bot sitesini nasıl yapılır bunun hakkında bir altyapı göstereceğim. Size hazır bir site vereceğim. Siz kendinize göre eğitim kendi botunuzu kullanabileceksiniz. Şimdi öncelikle bu sitenin linkini glitch link olarak paylaşıyorum. Glitch'ten nasıl indireceğinizi, mesela V D S kullanıyorsun ve bunu kullanmak istiyorsun veya bir hostingin var, bunu kullanmak istiyorsun. Tools'a geliyorsun, import, export, buradan download project dersen kullanabilirsin. Şimdi öncelikle bunu alabilmek için Discord'a gelmeniz gerekiyor. Discord'a geldikten sonra abone rolünde satılır kanalından burada belirtilen şeyleri yapıyorsunuz. Burada son video devamlı yenileniyor son video attığımda. Abone S S kısmına şöyle atıyorsunuz. Böyle arkadaşların attığı gibi aynen. Sonra buradan altyapı kanalınız açılıyor. Buradan alıyorsunuz. Nasıl bir site bu? Bunu size göstereceğim. Şimdi öncelikle bunu editlemek için, editlemeyi bilmeyen arkadaşlar için buradan E N V'ye geldiğinizde hiçbir şey ellemenize gerek yok. Add bot. Buradan bot ekle kısmı, yani şuradan tıklarsanız da zaten gidebiliyorsunuz. Sağ taraftan açılıyor. Şimdi burada bot ismi bot yazıyor ya. Bunu kopyalalım önce, değiştirmek istemiyorum ben. Mesela Elizen yapıyoruz bunu. Nerede değişti abi? Değiştirdiğinizde yapmanız gereken şey e, bir tarayıcınızı geçmişini silmek. Tarayıcınızın geçmişini silmezseniz aynı en son editlediğiniz gibi kalır. Siz sıfırdan zaten editliyorsanız e, direkt değişecektir zaten. Buradan dediğim gibi burayı kendinize göre editliyorsunuz. Ben şöyle geri bot ismi yapayım. Ee, buradan mesela nereye gelebiliriz? Ee, buradan mesela index. Index dediğimiz yer nere? Şu üst kısımdaki yerler. Buradan ne diyor? Bot ismi bot. Mesela botu silelim. Ya da şuradan direkt bir tane daha T ekleyelim. Bakalım yenileniyor mu buradan. Aynen gördüğünüz gibi bot ismi bot oldu iki tane T ile. Buradan gelip kendiniz değiştirebilirsiniz. Buradaki logoyu nasıl değiştirirsiniz? Bunu size göstereceğim. Şimdi buradan ben şuradan mesela şu arkadaşın attığı sesi buraya alayım. Copy link dedim. Buradaki linki veya bu ikon, site ikonunu değiştiriyor. Şuradan e, direkt H T T P Discord app olan yerde bir kendinize göre değiştirebilirsiniz. Bunu mesela e, index değil de bu hangi kanal? Komutlar kanalı var. Bir de A D D bot kanalında mı var? Yok, komutlar. Şuradan comment komutlara geldik. Buradan şunu yapıştırdım. Yanlış yere yapıştırdım tabii yine. Hop tık. Bunu buraya atalım hemen. Yapıştırdım. Bakalım değişecek mi? Komutlara tekrar geldim.
Komutlar kısmına geldikten sonra burada gördüğünüz gibi O S S oldu. Ee, bunu tekrar eski haline döndürelim. Şuradan kopyalayalım şunu. Tekrar eski haline döndürelim. Böyle kötü görünüyor çünkü kendi e, bunlar ne, ne için ben size burayı da tam olarak anlatacağım. Şimdi buradaki şeyler, ben şöyle siteyi açayım yanda. Tamam. Buradan komutlara girelim. Burada açıklama yazıyor. Mesela buraya ne yapabilirsiniz? Sizin botunuz moderasyon, bot, moderasyon, eğlence, invite botudur. İşte ona göre ayrı ayrı yapabilirsiniz. Buraya mesela botun komutlar kısmından mesela M C R üzerinde göstereyim ben. Ee, komutlara geldim. Buradan help yazayım ben. Burada mesela bunu kopyaladınız. Şöyle kendinize göre değiştirebilirsiniz. Bunu tekrar buraya yapıştırdınız. Bunu kopyaladınız. Copy image dediniz. Buradan şunu copy, copylemişiz, pardon, link dememiz gerekiyordu. Buradan bunu yapıştırdık. Buradan gördüğünüz gibi yenilendi. Bunu tabi buraya sığacak şekilde boyutlandırabilirsiniz. Şu üstte boyutları yazıyor. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela genişliğini de mesela altmışa seksen beş yaptım ve kaydı gördüğünüz gibi sağda. altmış beş adı yapalım mesela. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. kırk üç. Ee, bunu kendinize göre ayarlayın. dört kalsın burası şimdilik. Ee, tamamdır. Şimdi burayı da hallettiğimize göre size göstereceğim ne var benim. Buradan bot ismi, bot kullanımı hazır yazıyor mesela indekste. İndeks ne? Bu ortadaki simge. Bot kullanımı hazır. Bunun üstünde ne yazıyor? Take your server'dı, top byte'dı, bilmem ne bilmem ne. Hani bu botun kullanıldığı en yüksek sayıya sahip sunucular bu sağ tarafta görünecek. Buradan bunu silin. Tamam, gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi başka size göstereceğim. Şu üstteki Discord server falan şuradan hepsini de değiştirmeniz gerekiyor. Mesela burada comments, comments'te de değiştirmeniz gerekiyor. Üst tarafı mesela bu ne demek? Ben buradan komutlara girdim ya. Komutların içindeyken buraya görünecek. Ama komutların içindeyken gördüğünüz gibi başka yazıyor. Diğer yerde ne yazıyordu? A D D bot'ta ne yazıyordu? Komutlar yazıyordu. Burada neden botu ekle yazıyor? Buradan komutlara geldiniz. Komutlara geldikten sonra buradan ee, nerede abi? Bulalım onu hemen. Ee, nerede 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 nerede? Heh, Discord server. Buraya komutlar botu ekle ekle.
Discord komutlara geldik. Tıkladık. Gördüğünüz gibi değişti. Biraz önce böyle değildi. Discord sunucusuna tıklayalım bakalım öyle kendimiz değiştirmişiz gayet güzel bir şekilde. Buradan katıl dediğimizde kendi şurada gördüğünüz gibi şu an oyun için geç gelecek. Elias'ın Discord'umuza geldi. Bunu nasıl yapacağınızı göstereyim size. Buradan ee, şeye geliyorsunuz. Index'e pardon support server'a geliyorsunuz. Buradan şurada Discord linkiniz var. Şu alt kısımda zaten an, anlayan arkadaşlar burayı bulur. Buradan hallediyorsunuz. Buradaki H T M L dosyalarının hepsinden buradaki bot, bot ismi, bunları kendine göre yapabiliyorsun ve botun logosunu kendine ekleyebiliyorsun. Bunu tabii ki kendin boyutlandırabilirsin. Ben hazır bir site yaptığım için size böyle. İsterseniz ee, şuradan, nerede o? Buradan şuradaki linklerden kendinize değiştirebilirsiniz. Ee, başka anlatacağım bir şey kalmadığına göre görüşmek üzere. Bay bay.
For days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.
Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for what's mine.
Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for.